Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Evolution'ın Immersive Rulet masasındayız. on bin liralık bir bakiyemiz var.
Bets closed.
üç komşulu taktiğimizle oynamaya devam ediyoruz. Önceki videolarımda zaten görüyorsunuzdur. Sevdiğimiz bir taktik, güvendiğimiz bir taktik.
High and odd number, ladies and gentlemen. First column, third line
Gerçekten seviyoruz yani. Kazanıyoruz. Sizlere aktarıyoruz.
fourth line section.
Sizler de görüyorsunuz. O yüzden bu taktikten devam abi.
thirty-one black wins.
Abi ben otuz üç, on üç, yirmi üç ve üç, yani en sevdiğim bahis bu benim.
Congratulations to the winners. Thank you. Have the time.
Bununla başlamak istiyorum.
Time is ticking.
Hatta şöyle mi yapsak da yok ya, bu çok abartı olur. Şöyle bir iki bin yedi yüz elli lirayla başlayalım. Hadi bakalım. Abi beş, on bir, yirmi dört, otuz attın. Aldık, kaçtık.
Bets are closed. Good luck.
yirmi altı attın, tamam. seksen lira var.
Ladies and gentlemen, cash high and even number.
Verdiğimizi aldık. Ya birazcık fazlasını, yüz, yüz otuz lira daha fazla aldık.
Number in the middle column of third line.
Tamam, güzel kazanç. Gayet iyi.
This is the black colored number, third time in a row. Can be found in the zero spill section. And the last winning number from my side is twenty-six black.
Abi ben bahis tekrarladım.
Congratulations to the winners and enjoy the time with the next lady.
Bahis tekrarladım. Tier'i özellikle güçlendiriyorum.
Hello, ladies and gentlemen, my name is Elizabeth. I will be with you for next session. Nice to see you and best of luck.
Tier'e güvendik şu anda. Tier'e harbiden güvendik şu anda.
Enjoy the spin.
Evet, üç bin üç yüz lira bahis var. Tier'e güvendik, yatırımları yaptık. Abi tier atıyorsun şu anda. Bak ilk elin mutlaka ve mutlaka tier atıyorsun. üç attın.
Number in this room is odd and low.
Tier'de değil. Tamam.
From is on the zero section.
iki bin sekiz yüz geri gelecek. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
twenty-six black. Number from third column.
Sıkıntı yok.
Three black is the winning number.
Abi ben gene bahis tekrar ettim.
Congratulations to all the winners. Thank you. Betting time.
Tier'i bir tık güçlendirdik. üç bin beş yüz lira. Güzel bahis. <clears throat> Pardon arkadaşlar, atıyorsun bir tier şimdi ablacım.
Bets are closed.
Hadi bakalım. Attım bir tier, yirmi iki attın. Allah seni kahretmesin.
Next number is even and high.
Yokuz orada.
It is from First column, second dozen.
Bok gibi yere attın ya.
Ladies and
Sıkıntı yok. Ben bu bahise güveniyorum ya. Abi tekrarla.
congratulations to all the players who won
Gelecek abi bahis.
New betting time.
Bu bahis gelecek abi. yüz yetmiş yapalım bari hepsini de. Bu bahis gelecek arkadaşlar.
No more bets.
Oh, atıyorsun tier'e, veriyorsun parayı abi. Hadi abi. Hadi ablacım. Hadi ablacım. yirmi yedi. İşte bu kadar ya.
In this round we have number
Bak işte bu kadar ya. Atıyorsun dedim mi atıyorsun ya, bu kadar. Bak biz güveniyoruz ya bu bahise, güvendik yani.
twenty-five
üç eldir boşuna oynamıyoruz bu bahis.
from third column.
Ver bakayım şimdi. sekiz bin yüz lira. Ha şöyle.
twenty-seven.
Kasa ana kasaya döndü.
Congratulations.
E ben bir daha tekrarladım bunu o zaman.
Betting time.
Gene atacaksın sen bu tier'i. Ben biliyorum seni. Atacaksın. Hatta tier'e şöyle yapalım. dört bin liralık bahis. Attın gene tier. Bak gene tier'i attın.
Bets are closed. Good luck.
Tier'e atıyorsun şu anda. Yürüdün oğlum. on bir geldi. Tier.
In this round we have and
Tamam bak. Ha böyle. İki el tier'e atıyorsun. Bakıyoruz keyfimize. Bak on bir şurası.
from second column, first
yüz doksan liramız var. yüz altmış beşte tier de var.
your
Bak öde şimdi. Bak bu kadar.
and gentlemen, it's eleven.
on altı bin, <clears throat> on altı bin beş yüz.
My compliments to the winners. Thank you so much.
Abi ben kaçar.
New betting time.
on altı bin beş yüz lira gayet güzel. Açıklama kısmında oynadığım siteler var arkadaşlar. Şu otuzu da bir temizleyelim. Açıklama kısmında oynadığım siteleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bets are closed. Good luck to you.
Videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram kanalımız açıldı. Linklerini paylaşıyoruz. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar oraya da.
In this round we high number.
Bakın bu el tier atmadı. Öyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.